Şimdi BarkoPOS programında tüketimi göstereceğim. Tüketim dediğimiz şey üretim reçetelerinin topluca tek bir üründe yüzlerce ürünün nasıl üretilebildiğini göstereceğiz. Yani her ürüne ayrı reçete açmadan tek bir reçeteyle birden fazla ürünün nasıl üretildiğini göstereceğim. Bununla ilgili stok bölümüne geliyorum. Daha önce kullanmıştık. Bobin diye bir ürünümüz var. Bu bobinin içindeki detay, bakıyorum elimde stoğumuz eksi, önce bir alış faturası işliyorum. Geliyorum, stok kısmı eksi ise ben bu ürün dışarıdan satın aldığım bir ürün. Hemen şuradan geliyorum, bobini seçiyorum. Bobin geliyor karşıma. Evet, bu ürünün alışını yapmam lazım. Ben sadece burada yapmam gereken işlem türünü alış faturası seçip bobine gelip bobini buraya çağırmak. Şimdi bobini buraya çağırdığımda bakıyorum kaça aldığımı yazıyorum. Örneğin bu bobinin fiyatının 100 TL olduğunu düşünelim. Geliyorum bu bobinden de 50 adet aldığımızı düşünelim. 501 eksideydi. Onun için 99 adet satın alalım veya 501 600 adet satın alalım. 601 desek bakalım. Şimdi 600 adet satın alacağız. Tamam, satın aldığından sonraki stoğumuzu görelim. Geldim ben stok bölümüne. Hemen stok bölümünde bobin yazdığımda stoğumuzu görelim. Stok kısmımız 99 adet elimizde var. Ancak bu 99 adet elimizde ürün varken bu ürünün reçetesine giriyorum. Diyorum ki bu ürün ben dışarıdan aldığım bir ürün ama bu ürünü tüketirken içinde şu ürünleri kullanıyorum. Yani daha doğrusu bu ürünü kaybederken, bu ürünü tüketirken benim her bir bobinde 600 adet 80'e 40, 400 adet de 80'e 30 ürün üretiyorum. Buradaki reçetenizi belirliyorsunuz. Diyorsunuz ki evet, ben bir bobinde bunları üretmiş oluyorum. Yukarıdaki bobinde azalmış oluyor. Ben iki tane bobin tükettiğimi düşünürsem menüden artık üretim bölümünü değil tüketim bölümünü seçerek tüketimi yap dediğimde iki tane bobini azaltacak ama işin sonucunda 600 ve 400'lük olan ürünlerden miktarı 2 ile çarparak üretim sağlanmış olacak. Bakalım bizim önce bobin durumumuz ne oldu? 97 oldu. İki tane bobinimiz azaldı ama bunun yanına stoğumuza ne geldi? Stoğumuza bizim tek reçeteyle birden fazla ürünü üretmiş olduk. 1200 tane termal etiket ürettik. 800 tane de termal 80'e 30 ürünü üretmiş olduk. Peki bu yüzlerce ürün de olabilirdi. Bir bobinde yüzlerce ürün de alabilirdiniz. Yapmanız gereken o bobinin içine girip reçetesine bunu tanımlamak. Her tüketimde reçetenin üstüne gelip ya ben bu farklı reçetelerde üretebilirsiniz. Bu arada sınırsız reçete ekleyebilirsiniz. Ben bunun yanına bir de örneğin 80 Veya 60 çarpı 30 diye bir ürün ekletelim şimdi buraya. 60 çarpı 30 yeni bir ürün. Hemen üretiyorum. Evet, termal etiket olsun yine. Bu termal etiketin bir kopyasını yaratacağım. Diyorum ki ben bu üründen bir tane daha aynı bobinden üretmek istiyorum. Termal yanlış yazdık. Evet, geliyor. Düzenle diyorum. Kartı kopyala diyorum. Yeni kart üret diyorum. 80'e 30, 60'a 30 olsun. 60'a 30. Şimdi 60'a 30. Bundan da siparişimiz var. Biz bunu ustaya verdiğimizde ustanın yapacağı şey şu. Burada kaçar tane kullanacak? Bunun rakamı kaça düştü? Diyelim 500'e. Bunun 300'e. Buradaki en son eklediğimiz üründen de 200 tane ürettiğini düşünelim. Burada bu sayıyı arttırabilirsiniz. Yüzlerce ürün de olabilir. Sadece kaç bobin tüketeceğinizi belirtiyorsunuz. Örneğin 5 bobinde bunları 5 ile çarparak 5 çarpı 200, 5 çarpı 200 pardon, 5 çarpı 200, 3, 300, 5 çarpı 500, 5 çarpı 300 olacak şekilde tüketimi gerçekleştirecek. Okey diyorum. Şimdi depomu da seçtim. Şimdi gidip baktığımızda burada tüketimimiz azaldı. Bobin sayımız azaldı ama peki termal rulolarımız ne oldu? Geliyorum termal rulolara bakıyorum. Termal rulolarımızda 1700 adet 80'e 40 oldu. 1100 adet 80'e 30 oldu. 60'a 30 da 1400 oldu. Bu şekilde sadece üreterek değil aynı zamanda ürünü tüketerek üretim yapmak.